Python Turtle derslerinin dördüncü videosuna merhaba arkadaşlar. Dersimizde ekstra bir şey, yeni komut öğrenmeyeceğiz ama öğrendiğimiz komutlarla bir Türk bayrağı çizmeyi deneyeceğiz. Hadi başlayalım. Önce bir dosya açalım. Orada yazalım. Öncelikle Turtle'ımızı import import ediyorduk. Import ettikten sonra bir isim veriyorduk. Ben yine Tospik ismini vereceğim. Daha sonra buna kaplumbağa şeklini veriyorduk. Tospik nokta shape komutuyla verdikten sonra çalıştırıp kaydedelim. Tekrar uğraştırmasın bizi. Gördüğünüz gibi oluşturduk. Şimdi öncelikle yapmamız gereken e, arka planımızı kırmızı yapmak. Bunun için turtle nokta background color red kullanacağız. Daha sonra e, tospik'imizin rengini de beyaz yapacağız. Çalıştırıp görelim. Tospik white olmaz tabii ki. Tospik nokta color white olacak. Heh, şu şekilde, evet. Gördüğünüz gibi. Bir önceki dersimizde zaten yıldız çizmeyi öğrenmiştik. Bizim için asıl sorun çıkartacak ay çizmek olacak. Onu da şu şekilde halledeceğiz. Bir tane ay çizip dolunay gibi. Biraz sağına bir tane daha dolunay çizersek, ikinci çizdiğimiz dolunayın rengini de kırmızı yaparsak arka plan line olduğu için gözükmeyecek. Bu yüzden işimizi kolaylaştıracak. Şimdi ekranın tam ortasındayız. Birazcık sola gidip ilk veya birazcık sağa gidip ayımızı çizersek şu şekilde bir ay elde etmiş olacağız. Çok az ileri gidelim. Nokta perfect. Kaç birim gidelim? Şöyle bir elli birim gitsek yeterli sanırım. elli, elli birim gittikten sonra bir e, circle çizeceğiz. Tospik nokta circle. Birazcık büyük olsun. iki yüz elli birim olsun.
Şu şekilde çiziyoruz ama yukarı doğru çiziyoruz. Çizmeden önce yönümüzü sola çevirmemiz lazım. Hatta left doksan derece sola dönüp ve e, circle'ımızı çizmeden önce de içini dolduralım. Çizdikten sonra da doldurmayı bırakalım. Şu şekilde ne yaptığımızı bir görelim. Bu şekilde. Gayet güzel bir ay çizdik. Ayımızı çizdikten sonra yönümüzü doksan derece sağa çevirip e, bir ay daha tekrar sola çevirdik, çevirip bir ay daha çizdikten sonra iç içe iki ay oluşturmuş olacağız. Bunu yapalım. Bunu yaptıktan sonra yönümüzü sağ nokta right doksan şekilde yapıp sonra birazcık da ileri gidelim. Sağa gitti, sonra tekrar sola dönüp bir ay daha çizeceğiz. Yalnız bu çizeceğimiz ayın kırmızı olması için kendi rengimizi kırmızı yapacağız. Kendi rengimizi kırmızı yaptıktan sonra ekranı doldurmaya başlayacağız. Arka planla aynı olacağı için ikinci çizeceğimiz e, dairenin rengi belli olmayacak. Cosmic nokta circle. Bunu da iki yüz elli yapalım bakalım. Nokta end fill yaptıktan sonra bir pardon bir ne yaptığımızı görelim. Gördüğünüz ilk ayımızı çiziyoruz. İçini dolduruyoruz. Rengimizi kırmızı yapıyoruz. İkinci ayı çiziyoruz. Biraz yamuk oldu bu. Şöyle, çünkü şunu elli derece yapmışız. doksan derece yapalım. Görelim ne yaptığımızı. Hmm. Ayımız biraz ince oldu. O zaman ikinci çizeceğimiz ay biraz daha şöyle küçük olursa eminim daha güzel olacaktır. Bunu tekrar test etmeyelim. Şimdi ayımızı çizdik. Ayımızı çizdikten sonra geleceğimiz nokta şurası ve yukarı doğru bakıyor olacağız. O yüzden yönümüzü sağa çevirip sağa çevirdikten sonra biraz ileri gidip yıldızımızı çizeceğiz. Bu yüzden önce bir rengimizi Tekrardan beyaz yapalım. Yıldızımız da beyaz olacağı için. Sonra yönümüzü doksan derece sağa çevirelim. Azıcık ileri gidip azıcık ileri gidip kaç birim gidelim? yüz. yüz birim gidip yıldızımızı çizelim. Yıldızımızı çizmemiz için tekrardan bir döngüye ihtiyacımız var. Bir önceki videomuzda for döngüsüyle yapmıştık. Bu sefer while döngüsüyle yapalım. Turumuzu sıfır yapalım. While tur küçüktür beş olsun. Daha sonra yüz kırk beş derece denediğimizde tam olmamıştı. Bu yüzden yüz kırk dört derece yapalım tekrardan. yüz kırk dört derece girdikten sonra yıldızımız, ayımız büyük olduğu için yıldızımız da biraz büyük olsun. Forward yüz elli deneyelim. Daha sonra turumuzu bir artıralım. Bir şeklinde çalıştıralım. Neler yaptığımızı görelim. Yaptık. İlk ayımızı çizdik. İçini doldurduk. İkinci ayımızı gayet güzel oldu. Yine çizip doldurduk. Ama neden sabit kaldı? Right'ı yanlış yazmışız. Right olacak. Tekrardan çalıştıralım. Hızı sıfır yapmayacağım çünkü gayet hoş bir görüntü oluyor çizerken. Evet, gayet güzel oldu. Yıldızımız azıcık büyük gibi ve yıldızımızın içini doldurmuyor. Ve e, bitirdikten sonra da burada durmasını istemiyoruz. Birazcık onu ileri gönderelim ve rengini tekrar kırmızı yapalım ki ekranda gözükmesin. Yıldızımızı birazcık küçültelim. Şöyle yüz, yüz on yapalım. Çizdikten sonra ekranda gözükmesin. Bu yüzden tospik nokta color red yapalım ve onu çok az ileri götürelim. Nokta forward yirmi birim götürelim ve hatırlarsanız içini boyamıyordu. Çünkü e, yıldızın içini begin color yapmadık. Bunun için şeye başlamadan önce, yıldızı çizmeye başlamadan önce Tospik nokta begin begin fill yapıp bitirdikten sonra da end fill yapmamız lazım. Şu an umarım her şey doğru çalışacak. Bakalım. Evet. İçini doldurdu. İkinci kırmızı ayımızı çizdi. Daha sonra yıldızımızı çizip içini doldurup ekrandan kayboldu. Çok güzel oldu bence. Bir daha izleyelim. İzlemesi çok hoş. Evet. Siz de kendiniz deneyip veya başka şekiller yapıp Turtle Graphics'te birçok şekil çizebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.